Kombiler açma kapama düğmesi ya da sigorta kullanılarak kapatılmamalıdır. Aksi halde tüm koruma fonksiyonları devre dışı kalır. Bu koruma fonksiyonlarına örnek vermek gerekirse Buderus cihazlarda bulunan donma koruması ve pompa ve 3 yollu vana blokaj koruması bunların bazılarıdır. Bu nedenle cihazın uzun süreli evde bulunmama durumunda kapatılması yerine standby modunda bırakılması ya da yaz moduna alınması uygundur. Evde kimsenin bulunmadığı zamanlarda ısı kaybından dolayı sıcaklığın düşmesini engellemek için cihazın minimum kapasitede çalışmasında fayda vardır. Oda termostatı kullanımıyla evde bulunulmadığı zamanlarda 18-19 derece sıcaklıklar oluşacak şekilde ayar yapılarak ev belli bir sıcaklık seviyesinde tutulabilir. Programlı bir oda kumandası kullanılması durumunda eve gelmeye yakın bir zamanda oda sıcaklığı 20-23 derece konfor sıcaklığına gelecek şekilde programlanabilir. Bu sayede ev daha kısa sürede istenen sıcaklığa ulaşacaktır.